Konuş Osman'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu 17. bölümünde ne olacak göreceğiz. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Videoma like atıp bana abone olup bana katkı sağlayan arkadaşlarım iyi ki varsınız. Allah'ım, Allah'ım bileğinize güç, yüreğinize kuvvet, zihninize zihin, yani nasıl söyleyeyim yani inşallah yani çok güzel bir yere gelirsiniz. İnşallah hayallerinize ulaşırsınız. Bu kadar yani size güzel söz söyledim. Yani bir abone olursunuz yani. Canım. Şimdi görevimiz neymiş bakalım bir. Atına binmelisin. Kardeşim hiç kusura bakma. Zaten ben gideceğim yeri az çok biliyorum. Bu da pusula gibi bir şey var yani harita gibi. Diyemedim. Neyse kayı unuttum ismini. Ya ben buradan görüyorum yani dayıcım. Yani atına bin. Arkandan beylen gelsin demişsin. Olmaz. Ama şöyle bir şey oluyor ya. Olur olur. Atıma ben bineyim. Beylem arkadan gelsin. Ben beylem geldiyse kadar ya savaşsan savaşayım. Çünkü benim beylem biraz hasar görüyor savaşta. Benim beylemin, yani beylemin ve alplerimin zaten bir tane beyim var. Yani bir Bamsı Bey'in ve Alplerimin zarar görmesini istemiyorum. O yüzden atıma binip küf falan Sofya'ya pusuya düşmelisin diyor. Tamam. Ben kendi başıma geldim. Alplem arkadan yavaş yavaş koşarak gelsin adam. Onlar gelince kadar ben de Sofya'nın yanındaki bütün birlikler, bütün şerefsiz, haysiyetsiz askerlerini sonunu getireyim. <clears throat> Aynen öyle. Gelesiniz, gelesiniz. Gelin ulan soysuz şerefsizler, gelin. Gelin. Alayınız gelsin. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Sofya. Seninle cevap okuyacağım. Gel. Gel Sofya gel. Sofya benim Sofya. Sofya. Sofya benim değil. Sofya ellemeyin. Sofya elleme. Can gider. O çünkü çok iyi savaşıyor. O benimle savaşacak. Gelsin. Sofya gel. Sen akıllı kızsın. Gel buraya. Benim... Heh, Sofya öldü. Kaldı şunlar. Bunlar önüne gitti. Evet. Alplem ile birlikte Sofya'nın içinden geçtik. Sofya'nın kellesini aldık. Bizans'a yani çok güzel bir mektup bırakmış olduk. Yani dedik ki bize herhangi bir yanlış bir hareketinde Sofya'nın canını aldığımız gibi senin tekbualarında, senin kale muhafızlarında tekbualarında ya da bilmem askerin canını alırız diye tehdit oluşturmuş olduk. Bu tehditle biraz bu benim canımı yaktı <laughs> diye alacak. Ama hiç merak etmeyecek. Hani alın, hiç merak etmesin. O başını da kellesini de Onu ben belki alamam ama benim torunlarım alacak. Yes. Şimdi fazla hızlı geldim ben. Arkadaşlar gelecek bölümde görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bu arada yaptığım şakaları ciddiye almayın yani. Ben bunları öyle siz gülesiniz. Hani belki gülüyorsunuz, belki gülmüyorsunuz doğasını Allah Allah bilir. Ama yüzünüzü açıp bile tebessüm bıraktıysam ne mutlu bana. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.